Yemeğe başlarken okunacak dua. Amr bin el-As radıyallahu anhu'nun merfu hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yemek takdim edildiği zaman
اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. بسم الله.
derdi buyurulmaktadır. Yani Allahümme, bize rızık olarak verdiğin yemek ve içmeklerde bizim için bereket ve şifa kıl, bizi ateşin azabından koru, Allah'ın adıyla yeriz demektir. Amr bin Ebi Seleme radıyallahu anhu'nun merfu hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah de sağ elinle ye diye buyurdu. Binaenaleyh, iyaline yahut misafirine yemek takdim eden kimsenin Bismillah deyin, yemeğe buyurun demesi müstehaptır. Ayşe radıyallahu anh'ın merfu hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz yemeğin başında besmeleyi unutursa hatırladığı zaman
بسم الله أوله وآخره.
desin buyurdu.